Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türkiye Hollanda maçını F1 başlıyoruz. Uzatma penaltı ayarladım arkadaşlar. Kabul bu şekilde kalede günü olacak ve mücadele maça gidiyoruz. Ben aşağı like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. İşte Türkiye Hollanda maçı izliyoruz. Bakalım yarı finale kim çıkacağız arkadaşlar? Biz çıkacağız. Bu arada gözümü sileyim. Evet, mücadele başlıyor arkadaşlar. Türkiye Hollanda maçı oynuyoruz. Şu gözümü sileyim. Tamamdır ve mücadele Barış Alper başlıyor. Kaan Ayhan, Orkun, Arda Güler, Arda pas verdi Orkun'a. Orkun. Orkun Kaan'a gördü. Kaan gidiyor. Kaan Ayhan'ın şutu dışarı, out. Dakika 3. Verdi pasını Ferdi Kadıoğlu kapı vuracak mı? Ferdi vuramadı. Verman. Kaan. Verman. Bu Hollandalar ne oynamıyor acaba? İlk defa görüyorum. Ferdi. Hakan. Hakan oynamıyor ki. Verman. Depay. Xavi Simons. Xavi Simons aldı. Simons. Simons dışarı attı. Xavi Simons. Kapıyı kapatayım, durun arkadaşlar, durun. Kapı kendi kendine açılıyor. Tamam. Dakikalar 11. Mert. Mert Günok. Mert Müldür adaşına verdi. Hakan Çalhanoğlu. Orkun. Orkun Kökçü verdi pasında Kaan Ayhan. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız gidiyor. Kenan baktı kaleye. Uzakta plası var. Kenan vuramadı. Şimdi tekrar aldı Ferdi Kadıoğlu'ya. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi pası verdi Kaan Ayhan. Şimdi Orkun. Bu arada bildirim geliyor ya, durun. Seni öldürürüm. Pası Barış Alper. Barış Alper vurdu, kaleci Verbruggen. 20. dakika içindeyiz. Şimdi dakikalar içindeyiz. Ferdi Kadıoğlu alamadı. Xavi Simons. Simons, Reijnders. Dumfries. Reijnders. Defne'nin Devri. Pası verdi Depay. Barış Alper gidiyor. Barış Alper. Arda'yı gördü. Arda baktı kaleye. Arda'nın şutu. Oha, Arda'nın yüzünü yapmışlar. Helal olsun Konami. Helal olsun Konami sana, Arda'nın yüzünü yapmışsın. Teşekkürler Konami. Ey Konami. Van Dijk. Ake.
Verman. Depay. Memphis Depay. Depay aldı Gakpo. Gakpo. Gakpo Abdülkerim kafayı vurdu. Virman. Dumfries. Senin Melisa'nın çocuğu o. Pas verdi. Eyvah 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 eyvah. Kenan Yıldız. Ferdi. Şimdi pası verdi. Şimdi Arda. Dedim sana. Ana. Bana ben oynuyorum. Pası önümüzde Gakpo. Eyvah yemeyelim. Yemeyelim. Eyvah. Mary. Ne değil o. Ve ikinci yarı Hollanda başladı. Gakpo. Reijnders. Eyvahlar olsun. Pas önümüzde Barış Alper Yılmaz. Barış Hollanda'da pas verdi. Şimdi Kenan Yıldız. Kenan koş! Kenan koşamıyor. Adım Turna değil. Xavi Simons. Kaan. Xavi. Xavi. Xavi Simons. Bak gene kaçıyor. Pas önümüzde şimdi. Bu arada Kaan'la bir çıkartalım. İrfan Can girsin. Bu arada Merih Demiral şu anda milli takımdan çıkarıldı arkadaşım. İki maç ceza verdi çünkü çıkıldı sandım. Kenan sen de Semih Kılıçsoy geldi. Cenk Tosun sen de gel bak. Sesleniyoruz. Değil. Şimdi Kerem Aktürkoğlu sen de gel bakalım. Çocuk kaçırma nedeni. Kaan. Kenan Yıldız. Kaan Ayhan. Kaan Ayhan gidiyor. Kaan Ayhan vurdu kaleci Verbruggen.
Gakpo. Ake. Arda. Arda gidiyor. Arda pası verdi. Orkun. Arda'yı gördü. Arda gidiyor. Arda. Arda pası verdi. Mert. Mert Müldür gidiyor. Mert Müldür vuracak. Kenan Yıldız vuracak. Ferdi. Ferdi. Ferdi.
Substitution for Turkey, number 22, Ayhan. Number 18, number 19, number 6, coming on the field, number 17, number 2, number 24.
Şimdi Van Dijk. Ake. Wijnaldum. İrfan Can Kahveci ve Arda.
Substitution in progress.
Sonra ses kal. Pası bizde şimdi Barış Alper. Barış Alper. Kılıçsoy. Kılıçsoy kaleci. Semih Kılıçsoy. Verbruggen. Semih Kılıçsoy o ilk defa oynuyor arkadaşlar. Kılıçsoy adamdır. Semih Kılıçsoy. Pası verdi. Semih. Semih Kılıçsoy. Verdi İrfan Can'a. İrfan Can Kerem Aktürkoğlu gördü. Kerem Aktürkoğlu vurdu. Kaleci Verbruggen kurtarıyor. Kerem Aktürkoğlu çok sert vuruyor ve ilk gol yaklaşıyor yine tekrardan Türkiye. Dakikalar 82. Hakan. Hakan pas verdi, İrfan Can vuramadı. Xavi. Xavi Simons. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Barış Alper. Barış Alper. Gole gidiyor diğer dışarı oldu Barış Alper. Ay. Van Dijk. Ake. Kerem Aktürkoğlu. Arda Hakan'a gördü. Kaçıyor. Şimdi Abdülkerim Bardakçı. Ferdi. Eyvah, gol yiyeceğim. Ferdi aldı. Abdülkerim verdi. Ve maç bitiyor. Uzatmalara gidiyor maç. Türkiye ve Türkiye 0. Hollanda 0.
Substitutions taking place.
Nanın. Ve uzatmalar başladı arkadaşlar. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Arda'yı gördü. Arda pası verdi şimdi. Kerem Aktürkoğlu aldı. Kerem vurdu, Van Dijk'a çarptı. Kerem Aktürkoğlu çok sinirleniyor. Bu arada yüzü yapmışlar Kerem Aktürkoğlu'yu. Kral ya.
Substitution.
94. işiniz arkadaşlar. Türkiye oyuncu işi yaptırdı. Hollanda oyuncu yaptırdı. Pas verdi. Arda vurdu ve gol! Arda Güler attı 1-0. Arda Türkiye golü buldu 93. dakikada. 1-0 öndeyiz. Türkiye 1, Hollanda 0. İşte Türklerin golcüsü. Arda'nın golü. 1-0'a geçiyoruz. Ve Arda'nın golüyle 90 kaç ya? 93 mü? 94 mü? 94 94. Evet, uzatmalarda attık 1-0. Mehmet Can diye bağırıyorum. Efendim anne bile demiyor. Pas verdi Malen. Pası Wijnaldum. Samet alacak mı? Eyvah. Uğur kaleci Mert Günok. Eyvah Mert, aferin Mert. Mert Günok. Barış Alper. Barış Alper'in uzakta plase dışarı attı. O çocuk. Pası Barış Alper aldı. Semih Kılıçsoy alır mı? Alamadı. Alperen Dinç. İbrahim Alperen Dinç. Pasın bizde. Ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar. Türkiye 1, Hollanda 0. Sen ne yapıyorsun lan? Van Dijk. Zeki. Melek atacak, kaçacak. Pası bizde Mert. Bu arada Uğur Mert de büyük hata ama Mert büyük bir hata yapmadı. Kaleci Mert. Şimdi döverdim açıkçası. Barış Alper. Hollanda beraber getirecekler. Eyvahlar olsun. Mert. Eyvah. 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 Yani arkadaşlar ilk defa bir gol yemedim, göremedim. Mert'sin sen, ne yapıyorsun ya? İşte konsantre oluyoruz arkadaşlar. 1-1 beraber kalıyor Hollandalar.
Ya koskoca Mert'sin ya. Efsane gol yedim arkadaşlar ya. 1-1 önü nedir ya? Şuna bak ya. Koskoca kalecisin işte, ne yapıyorsun ben? Mert'sin sen, Günoksun işte. Ahtapot musun, örümcek misin lan sen? Neyse. Konsantre yok. 1-1 beraber kalıyoruz ya. Brobbey kim ya? Barış Alper, Kerem Aktürkoğlu. Kerem Arda'yı gördü. Arda Nathan Ake'yle mücadele fake attılar. Ağzına sıçayım seni. Emi. Pası geldi Hakan. Şimdi Barış Alper. Pası koyumuzda Arda'yı gördü. Arda. Arda gole gidiyor. Arda bunu atmadan geri dönme. Şimdi Kerem Aktürkoğlu aldı. Kerem Aktürkoğlu gol! Kerem Aktürkoğlu! Son saniye gol! Kerem Aktürkoğlu! Harikasın! İşte bu.
Çalsın davullar, essin rüzgar, dalgalar.
İşte biz bitti demeden bitmez. Ve maç bitti arkadaşlar. Türkiye yarı finalde. Ve Hollandalılar böyle üzülüyor. İşte Türkiye kazandı. Arkadaşlar sizce kim kazanır? Yorumlara yazın. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Hepinize like atmayı unutmayın. Hepinizi çok sevdim. Hoşçakalın. Bay bay. Ey ben.